Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Kanalımıza hoş geldiniz. İyi hafta sonları. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz hafta sonu olmasına rağmen devam ediyor. Genel manasıyla arkadaşlar dünden kalan haberlerimiz var ve genel haberleri vermeye çalışacağım bugün sizlere. Bunlardan birincisi de dün 18.30'da da kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber. Bu haberin özelliği şu: SPK bülteninde biliyorsunuz 7 tane sermaye arttırımına onay çıkmıştı. Bunlardan birisi de uzun zamandır bunu bekleyen Seyitler Kimya'nın %100 bedelli sermaye arttırımıydı arkadaşlar. Evet, çoğu yatırımcının umutlanmadığı bir sermaye arttırımı olsa da Seyitler Kimya 100 milyonluk sermayesini 200 milyona 1 lira rüçhan hakkı kullandırarak arttıracak. Ve bu artışla birlikte arkadaşlar bedelli sermaye arttırımı gerçekleşmiş olacak. SPK tarafından onaylandı. Bu hisseye olumlu yansıdı bu karar arkadaşlar. Dün cuma günü hisse 0.62 değer kazandı. Son 5 günde de zaten %7.93 gibi yukarıda hisse, son bir ayda %4.32 pozitif. Son 6 ayda %47 gibi bir değer kazanan hisseden bahsediyoruz. Yılbaşından beri de %66.55 değer kazanmış Seyitler Kimya. Evet, şimdi %100 oranında bedelli sermaye arttırımına gidecek. Bu bedelli sermaye arttırımına bu hisseye sahip olanlar katılacaklarsa hesaplarında 1 lira rüçhan hakkı olması gerekiyor arkadaşlar hisse başı. Bunu da belirtelim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Takvim içinde kanalımızı takip etmeye devam ediniz. Selamlar, saygılar.